Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber uzun, yani o kadar uzun değildi. Size göre uzun, bana göre de daha uzun bir e, aradan sonra Call of Duty Mobile'ın üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Evet, tabi oyun açılırsa karşınızdayım. Açılmıyor. Evet, mükemmel. <clears throat> Daha yeni kalktım ve dedim ki izlenmeler düştü ve dedim ki Call of Duty Mobile çekmem lazım. Yeah. Aa, sesi açık. Benim sesim duyulmaz. Evet. Benim sesim duyulmazdı. Açıl artık. İki yıl geçti ha. Yeni şeyler gelmiş. Bak, aa, çerçeve güzel. Aa, Paskalya nesnesi şey gelmiş. Güzel. Sezonlukta ne var? Ah, ben bunu yaparım. Kürek var oğlum, kürek. Çanakkale. Hmm. Hmm. Var elimdeki sniper'ı eğer bilmiyorsanız e, Call of Duty Mobile'ın bir milyon e, abone özel şeyi vardı. Kodu oradan aldım elimdeki şeyi. Bir sürü şey var. Oha, A K, ay A K'yi alsam mı? A K şu an beni içine çekiyor. Her şeyde <laughs> her şeyde indirim var, çok güzel. Evet, A K'yi alacağım ya. bin beş yüzden bin iki, ay bu değil. Bu çok hoş duruyor. Hem de A K, yani bende de A K yoktu. Alalım. O zaman bugün A K ile dağıtacağız yargıyı. Tabii dağıtabilirsek. Ha, bir de son olarak görevler neredeydi ya? Heh, tamam, etkinlikler, sezonluk. üç üç C O neydi ya?
Bu neymiş? Pas. Kış vakti saklambaç oynamaya. Aa, saklambaç mı? Bra. Bir saniye. Saklambaç cidden. Saklanan nesnelerini bulup ortadan kaldırılırsa avcılar kazanır. Hepsini bu. Bulamazlarsa alarm çalıyor. <clears throat> Hepsini bulamazsa nesnelerden. Beni göremezsin. Nereye saklanıyorlar? Beceri tuzak oyuncuları. Beceri. Aa, ben avcı oldum ya. <clears throat> Avcı oldum. Bu şey gibi Garry's Mod'da eşya saklambacı. Kesin sen değilsin değil mi? Buraya yumurta gelmiş. Oğlum ben bu haritayı hiç bilmiyorum ki. Oley! Tuzağı temizledim. Tamam, bu tuzak değildir herhalde. Oğlum bu ne bu ne? Bir sürü tuzak buldum ama adam bulamadım. Allah Allah. Nereye saklandınız? Turu kazlanıldı.
Sanırsam bir tanesini ben bulmamışım aynen. Şimdi biz saklanıyoruz. Yürü yürü yürü. Burada. <laughs> Abi. Onun ne işe yaradığını görmek istedim. Keşke görmeseydim. Oha bu ne ya? Kanka bu ne ya? Bir tek o kaldı. Ha yok, bu da varmış. Kanka sana vurmaya çalışırken yani vuramazlar. Moralim acayip bozuldu şu an, hadi. Bir dakika kaldı. Hadi bir dakika hızlı geçsin. Hızlı. Ee, yerini değiştirmiş çılgın çocuk. Oha lan, öldürmüşler.
Abi buldum buldum. Hayır, yanından geçti. Ah be, kaybettik. Bitti mi şimdi? Evet. Etkinlikler sezonu. Hayır ya, girmeyecektim. Yanlış şeye girdim. Sandalye, bir tane masa bulup onun etrafına oturmam lazım. Böyle durmam yok mu? Lan geldi direkt bana vurdu ya. Geldi direkt bana vurdu.
Kardeşim sen baga sokmuşsun oyunu. Ben buradan çıkacağım. Çık. Çünkü beklemek istemiyorum ya. Ç O maçı neydi ya? Çok ölümlü maç. Ç O maçı var mı kardeşim? Cephe attı ya da, ya da T D D M onun ikisinden biri bence. Ne açıldı? Cephe attı. Oynayalım bakalım, cephe attı mı, cephe attı mı? Ama ben A K'yi takmayı unuttum. Olsun, yine bir pompalıyla şov yapalım. Yine alarm. Alarm adam bırak peşimi. Hey sen. Bana bak. Bana bakmıyor. Hop fake. Kardeşim ne oluyor burada yani? Allah. Eğimim kaydı. Eğim kaydı, eğim kaydı. Yine de sıkıştım aman. Hı. Ay, yanlış tuş, yanlış tuş. Attım. Bye bye. Ah be. Ah be, taramalıyla oynayacaktım. Şuraya atayım bunu. O da düşerken. Piu, üçlü ki. Düştü be. Aha.
Orada bekleyip tarayacak. Kanka bye bye. Bye bye kankam. <laughs> Direkt. Bana A K vermeyecektiniz oğlum. Bana A K vermeyecektiniz. Adam yanıma koşuyor. Ah be kafam. Ya bombayla öldürmüş. Şuradan da bir tane şey atalım. Bir sürü kill alıyor bizim robot. Uçak şurada duruyor. At kardeşim. Altında durarak ölebiliyorsun. Bunu evde denemeyin. Heh, tamam. Buradan ilk defa gördüm. Ne oluyor? Abi şansa gel. Şuna çarptı. Abi çok şanssızım. Gelin lan. Şanssızlığım yüzünden senin var ya içinizden geçeceğim. Yan lan. Yan lan köpek gibi. Yan lan sen de. Yan lan sen de yan. Herkesi yakarım oğlum. Yakarım yıkarım. Kaçarın kuşarın yok. Seni de yakarım. Adamı hasta etmeyin. Atar atar gider. Aa. Abi ölüyor. Molotov. Kendimi de yaktım ama olsun. Kanka arkada. Ha. Tamam vallahi ben taşıyorum yani. Öldüm. Sıkıntı yok. Ölebiliriz kardeşim. Navigasyona gerek yok. Herkes yanında. Ah ne ne. Kimin üstüne bomba düşmesini isterseniz tabii ki de ikinizin. Ağlayın. Aha iki kill de ben aldım. Bakalım son kill'i nasıl almışım. Yani son kill'i böyle almışım. Onların kafasına inmişim ve öldürmüş. Mükemmel olduğum için. Hadi bakayım.
Bakalım cephe atlıyormuş. Aa, sonraki ödül A K'ymiş ya aga be. He, çok oyunculu he. Tamam ya. Ç O şimdi aklıma geldi. Çok oyunculu. Onu neden kısaltmasını yazıyorsun ki? Uzatmasını yaz. Kanka siz op musunuz? Abicim. Çok sekiyor. Acayip sekiyor ya bu silah. Kendi silahıma devam edeceğim şimdi. Diğeri çünkü acayip sekiyordu. Lan oha, bunlar pro. Bunlar pro. Bu adam çok güçlü. Yani güzel oynuyor. Yavaş yavaş kalktı. Ve atmak istemediğim tek yere geldi ya. Ya sıkıştım. Taramalı şart. Allah'ım yarabbim, kaçıyor hemen ya. Çok güzel.
Ekran karanlıklaştı, ne oluyor? <laughs> Of, çok güzel airdrop geldi. Lan mermi bitti. Bu ne? Hı. Tüh be, iki kilo aldım sadece. Derken evet. Benim attığım uçak. Bat, iki kişi aldım orada. Ama bir tane mi aldım ya? Bir ihtimal arabanın üstüne çarptı. Allah, yanından gelmiş. Mermi oluyoruz. Bu adam beni keser, evet. Evet. Aa, ödüm patladı ya. Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışımdır ya. Nereden hasar yiyorum? Nereden hasar yediğimi görmeden birilerine hasar vuruyor. Ah be, neyse o öldü. He, ağla. Abi nasıl mağlupuz? Bizim takım neden hep ölüyor? Ya, ya kafamıza şey attı. Oğlum oyun kastı. Ya gerizekalılar. Ben orada alev silahıyla yapa- yakarken herkes öldü ya. Çok salakçaydı yani. Moralim bozuldu şu an.
C O maçlarında üç kez Vahşi Savaşçı madalyasını kazan. Vahşi Savaşçı. Bir deneyelim, deneyelim. Vahşi, vahşi savaşçı şöyle mi oluyor? Hmm. Böyle herkesi arda arda öldürünce yapmaya çalışalım. Crossfire mi? Oh, çok kötü oldu bu. Bu var ya, acayip kötü oldu. Şunu almam lazım. Aslında bunu almadan da olur da bunu almam <laughs> lazım. Al işte. Tek atmıyor ya. Bir tek headshot'tan tek atıyor. Abi vur. Koşarken vursaydım ne kadar havalı olurdu. Aa, tabanca. Çok güzel. Ben o zaman pompalama alıyorum. Ben buraya airdrop'umu atıyorum.